Transformers serisinde bugüne kadar çözülemeyen ve muhtemelen herkesin kafasında kalmış olan büyük bir soru vardır. O soru da Sam Witwicky'ye ne olduğuydu. Tabii ki de ne olduğunu biliyoruz ama bunun nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ne olduğunu biliyoruz dediğim şey Sam Witwicky'nin kesinlikle ama kesinlikle bu evrende öldüğü arkadaşlar. Bunu nereden biliyorsun ya diye sormayın. Gidip Transformers'ın beşinci filmini izlediğimiz zaman Sam Witwicky'nin kesinlikle öldüğünü anlayabiliyoruz. Çünkü o film içerisinde Witwicky ailesinden sadece bu adamın kaldığını öğrenmiştik. Bu yaşlı adam dışında kalan bir Witwicky yoktu. Ki zaten bu abi de film içerisinde öldüğüne göre Witwicky ailesi tamamen evrenden silinmiş oldular. Peki ne oldu da ilk üç filmde tamamen başrol olan Sam karakteri birdenbire yok oldu? Kendisi nasıl öldü ve Autobotlar neden onun ismini doğru düzgün ağızlarına almıyorlar? Hepsinin cevabı bu videoda arkadaşlar. Bence bu videodan sonra herkes aydınlanacak ve Sam Witwicky'ye ne olduğunu, tamamen nasıl öldüğünü anlayacaksınız. Hazırsanız şu videoya geçelim artık. Öncelikle bahsetmemiz gereken en büyük şey şu arkadaşlar. Sam karakterini canlandıran oyuncumuzun ismi Shia LaBeouf. Gerçek hayatta bu oyuncu gerçekten sorunlu bir tip. Hadi yine sorunlu demeyeyim ama düşündüğü şeyler ve yaptığı şeyler gerçekten çok garip ve çok farklı. Kötü kötü şeyler yaptığını söylemek mümkün aslında. Aynı zamanda oyuncumuz ile Transformers serisinin yönetmeni olan Michael Bay'in arası gitgide bozulmaktaydı. Ek olarak oyuncumuz Transformers serisi hakkında kötü kötü şeyler söyledi. Ve galiba üçüncü filmin kötü olduğunu ve üçüncü filmi beğenmediğini falan söylemişti. Yanlış hatırlamıyorsam durumlar bu şekildeydi. İşte oyuncumuzun yaptığı davranışlardan ve seri hakkında söylediği şeyler yüzünden dördüncü film geldiğinde onunla tekrardan çalışılmak istenmedi. Bu yüzden de Sam Witwicky karakteri çat diye ortadan çıkartılıverdi. Ve muhtemelen oyuncuyla tamamen doğru düzgün bir şekilde anlaşarak ayrılmadıkları için seride onun ismini geçirmek dahi istemediler. Film içerisinde onu bir kahraman yapmak da istemediler. Yani Autobotların ağzına Sam karakterini almamalarının sebebi bu aslında. Her ne kadar hikayesel anlamda bu bir boşluk yaratıyor olsa da belki de yönetmen oyuncuya gıcık gittiği için onun karakterini film içerisinde bir efsane yapmak istemedi. Bu yüzden de hiçbir şekilde Sam'in ismini doğru düzgün duyamadık. Bakın doğru düzgün duyamadık diyorum. Ama aslında sanki Sam'e ne olduğu dördüncü filmde direkt olarak Optimus'un ağzından açıklanıyor arkadaşlar. İşte videomuzun en ilgi çekici ve en ilginç kısmına geldik. Dördüncü filmde Sam'den sonra başka bir karakter daha ortaya çıktı. Bu adamın ismi Cade Yeager'dı. Ve bu adam bir şekilde Optimus'a denk geldi, onun garajını aldı ve tamir etmeye çalıştı falan filan. O sahneyi eğer hatırlarsanız Optimus çat diye uyanmaktaydı. Ve Optimus uyanırken düzgün bir şekilde uyanmıyordu, etrafa saldırıyordu. Optimus'un bayılmasının sebebinin tamamen savaş sırasında gerçekleşmiş olması. Zaten bunu kendisi de söylüyor. Üzerine bir füze geldiğini, insanların saldırdığını falan anlatıyor.
Ambush. A trap. Set by humans.
Yani Optimus'un bayılmasının sebebi bir savaştı. Hatta daha doğrusu bir pusuydu. Optimus, Cade Yeager karakterine insanlar tarafından pusuya düşürüldüklerini anlatıyor.
Optimus dahil tüm Autobotların yenik düştüğünü anlıyoruz. Ve işte arkadaşlar bu pusuda Sam Witwicky karakteri de öldürülüyor. Evet arkadaşlar, baya baya Sam Witwicky insanlar tarafından öldürülmüş durumda. Tabii ki kafanızda şöyle bir soru oluşabilir. Sam Witwicky'nin o pusuda olduğunu, orada öldürüldüğünü nereden anlıyorsun, nereden biliyorsun? İşte bunun cevabını da Optimus veriyor aslında. Ama böyle acayip gizli kapaklı bir cevap veriyor. Transformers serisinin Türkçe dublajı izlerseniz maalesef bu detayı kaçırabilirsiniz. Ancak İngilizce dublajlı yani orijinal haliyle baktığımız zaman buna çok ama çok gizli kapaklı bir cevap verilmekte. Şu sahneyi bir izleyin, daha sonrasında bunun üzerine konuşacağız. Belki de şu an anlamadınız. Ama orada Optimus Prime diyor ki "No, no, Sam, run" diyor. Dublajım biraz komik <laughs> olmuş olabilir ama yani elimden gelen bu. Her neyse, Optimus'a odaklanacak olursak Optimus orada olamaz olamaz Sam koş tarzında hani Sam'e kaçmasını söylüyor. Optimus'un orada henüz yeni yeni kendine geldiğini anlayacak olursak anlayacağınız Optimus son anında bile Sam'i korumaya çalışmış. Öncesinde Optimus'u vurmuşlar ve daha sonrasında muhtemelen Optimus bayıldıktan sonra Sam Witwicky de bu pusuda öldürüldü. En son aklında Sam'i korumakla bayılan Optimus Prime uyandığında halen daha orada Sam'i korumaya çalışıyor. Tabii ki de bu tamamen bir teori olarak da geçebilir arkadaşlar ama baktığımız zaman gizli gizli sanki yönetmen burada bizlere bir mesaj vermek istemiş gibi. İşte Sam Witwicky'ye ne olduğunun kanıtı da budur arkadaşlar. Hain bir pusuda öldürüldü. Zaten Optimus Prime'ın ve diğer Autobotların tekrardan neden Sam'i anmadıklarını da en başında anlattığım videonun. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz bu arada? Sizce bahsettiğim bu şeyler gerçek mi, doğru mu? Lütfen fikirlerinizi yorumlara yazınız. dokuz Haziran'da Transformers Rise of the Beast var. Bakalım o filmi beğenebilecek miyiz? Ayrıca yarın Spider-Man Across the Spider-Verse'ı izleyeceğim. O filmi çok merak ediyorsanız elimden geldiğince en erken bir şekilde inceleme yayınlamaya çalışacağım. Bu yüzden kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.